Herkese merhabalar, kolay pratik, çok da lezzetli, çocukların bayılacağı iki güzel tarifle geldim. Hem taco yapacağız hem wrap yapacağım. İkinci tarifi de sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Taco için 2 kilo tavuk göğsü kullanıyorum. Ben bolca yapacağım. Siz malzemeleri dilediğiniz kadar az veya çok yapabilirsiniz. Yani daha azaltabilirsiniz. Tavukları bu görüntüde gördüğünüz gibi jülyen doğradım. Doğradıktan sonra hemen ocağın başına geçiyorum. 2 kilo tavuk kullandım. Siz 1 kilo da kullanabilirsiniz. Sıcak tavanın içine tavukları attım. Biraz karıştırıyorum. Bu tavuklar önce suyunu salacak. Suyunu saldıktan sonra tekrar suyunu çekecek. Mutlaka kapağı kapalı bir şekilde pişirin. Tuzunu da ekliyorum. Tekrar biraz karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra suyunu salmasını bekliyorum ve daha sonra o suyunu iyice çekecek ve kavuracağız. Bakın bu şekilde iyice suyunu çekti. Şimdi suyunu çekene kadar bu arada biz de soğanlarımızı doğrayalım. Ben bolca kullandığım için 2 adet soğan kullandım. Siz soğan miktarını azaltabilirsiniz. 2 küçük soğan kullandım. Siz bir tane de kullanabilirsiniz. Eğer hiç soğan sevmiyorsanız hiç kullanmasanız da olur. Soğanları da görüntüde gördüğünüz gibi ince ince doğradım. Ardından 2 kapya biber, bir dolmalık biber, bir de köy biberi kullandım. Varsa 2 tane dolmalık biber kullansanız daha lezzetli oluyor. Sarı biber de varsa sarı dolmalık biber, ondan da koyabilirsiniz. O da lezzetli oluyor. Malzemeleri doğrarken tavuk da suyunu çekmiş. Bir fincan sıvı yağ ekledim. Ardından soğanları ekliyorum. Evde taco yapmak inanılmaz kolay, çok da pratik, hiç dışarıda almanıza gerek yok. Ve dilediğiniz malzemeyi içine koyabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Mutlaka siz de evde yapın. Malzemeleri istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Az veya çok koyabilirsiniz. Soğanları ekledim. Biraz karıştırdıktan sonra üzerine biberleri de ekliyorum. Varsa sarı dolmalık biber de çok yakışıyor. Onu da deneyebilirsiniz. Biberleri de ekledim ve iyice kavurdum. Tamamen kavrulduktan sonra baharatları ekliyorum. Karabiber, pul biber, biraz kekik ekledim. Tuzunu ekliyorum. Kırmızı toz biber ekledim. İlk başta tuz ekledim ama tuzu az geldiği için tekrar bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Dediğim gibi baharatları ve sebzeleri damak tadınıza göre mutlaka ayarlayın. İsterseniz sarımsak da koyabilirsiniz. Sebzeler ve tavuk iyice piştikten sonra mısırı ekliyorum.
Haşlanmış mısırı ekledikten sonra tekrar karıştırdım. Evde cheddar peyniri vardı, ekledim. Yoksa kaşar da koyabilirsiniz ama kaşar çabuk kuruyor. Veya hiç koymasanız da olur. Cheddar ve krema istediğiniz şekilde koyabilirsiniz. Yani isterseniz krema da eklenebiliyor bu tarife. Ben eklemedim çok fazla ağır olmaması için. 4-5 dilim kadar cheddar'ım vardı. Onları böyle parça parça kesip içine ekledim ve karıştırıyorum. Cheddar'lar eridikten sonra ocaktan alıyorum. Tepsimin için altına pişirme kağıdını koydum ve ben hazır tortilla ekmeği kullandım. Siz dilerseniz normal lavaşı da alıp kullanabilirsiniz. Bu tortilla ekmekleri biraz daha büyük oluyor. Siz lavaş alıp daha küçük kareler, daha küçük daireler şeklinde keserseniz daha küçük tortillalar, yani takolar elde edebilirsiniz. Ben böyle hiç küçültmeden büyük büyük takolar yapıyorum. İnanın bir taneyle bir kişi doyuyor. İçine de bolca harçtan koyuyorum. Zaten harcımı da bolca yaptığım için dolu dolu koyuyorum içine ve içine böyle elimle biraz yayıyorum ki düzgün dursun. Bir bardak yardımıyla bu şekilde tuturuyorum. Bunun diğer şekli de lavaşlarımızı önceden fırında kızartıyoruz. Kızarttıktan sonra malzemelerinizi koyabilirsiniz. Ama bu şekilde birbirlerine daha böyle özleşiyor ve daha güzel oluyor. Tabii siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İkisi de çok lezzetli, çok güzel oluyor. Bütün hepsini doldurduktan sonra içine kaşar peyniri, yani üzerine kaşar peyniri koyuyorum. Onu da bolca koyuyorum. Bu sefer malzemede kaçmadım. Hepsini bol bol koydum. Ve alıyorum. 180 derecelik fırına atıyorum. Fırının alt kısmına koyuyorum arkadaşlar. Çünkü hem tepsi var hem yağlı kağıdı var. O yüzden tepsi fırının alt kısmına koydum. Üzeri çok yanmaması için güzel böyle kızarsın. Eşit bir şekilde kızarsın diye tepsiden alıyorum. Ve sıcak sıcak hemen size göstermek istiyorum. Çok lezzetli, inanılmaz güzel oluyor. Evde çocuklarınızla rahat rahat, gönül rahatlığıyla ve çok kolay, çok pratik bir şekilde taco yapabilirsiniz. Hiç dışarıdan içinize almıyorsa hiç dışarıdan da almanıza gerek kalmadan lezzetli takolar yapabilirsiniz. Hemen şöyle biraz içini de gösterdikten sonra ve bitiriyorum ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen videolarımı kaydederek, sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Videomu puanlayarak da kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun.
Duyduğunuz sesi çıtır çıtır wrap tarifi vereceğim. İnanılmaz lezzetli, kolay ve pratik oluyor. Çocuklar bayılacak bu tarife. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tavuklu wrap yapacağız. Hem kolay hem pratik. Öncelikle bir adet soğanı küçük küçük doğruyorum. Yani küp küp doğruyoruz. Doğradıktan sonra tavaya aktarıyorum. Tavaya 5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Daha sonra soğanı ekledim. Soğanımız kavrulurken diğer yandan biz tavuklarımızı doğrayalım. 2 büyük göğüs kullanıyorum. Tavuk göğsü. Tavukları da küp küp doğruyorum. Çok fazla uzatmayacağım doğrama kısımlarını, sadece birazını göstereceğim. Daha sonra hemen ocağın başına geçeceğiz. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimleri açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen videolarımı kaydederek, sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kavrulan soğanın üzerine tavukları ekledim. Tavuklar da önce suyunu salacak. Suyunu saldıktan sonra suyunu çekene kadar kavuruyoruz. Tavuklar kavrulurken bu arada mantarları doğruyoruz. Onu da kısa bir görüntüsünü vereceğim. Gördüğünüz gibi kabaca doğruyoruz. Böyle minik minik yapmanıza gerek yok. İnce dilimler halinde bu şekilde kesiyorum. Mantarlarınız temiz ise soyarak yapabilirsiniz. Eğer çok kirliyse yıkayın. Yıkamakta da hiçbir problem olmuyor arkadaşlar. Hemen yıkayıp doğrayabilirsiniz. Doğradığım mantarları suyunu çeken tavuğun üzerine ekliyorum. Mantarları da karıştırıyoruz. Mantar da önce suyunu verecek. Daha sonra suyunu çekecek arkadaşlar. Bu arada mantarı ekleyince orta harlı ateşe alın. Yani kısa almayın ki çok fazla sulanmasın ve çok fazla kararması, mantar kararıyor biliyorsunuz. Çok fazla kararma olmasın diye orta harlı ateşte pişirin. Mantar da biraz kavrulduktan sonra, yani 2-3 dakika kavrulduktan sonra üzerine 2 diş sarımsak ekledim. Bir adet dolmalık biberi jülyen doğrayıp ekledim. Bir adet kapya biber ve yarım dolmalık biber sarı biberim vardı. Onu da ekledim. Karıştırıyorum. İsterseniz tam birer tane de ekleyebilirsiniz. Ve biraz karabiber, biraz pul biber ekliyorum çay kaşığıyla ve tuzunu da ekliyorum. Baharatları mutlaka damak tadınıza göre ayarlayın. Acı sevmiyorsanız pul biberi çok az miktarda ekleyin veya tatlı pul biber kullanabilirsiniz. Karabiberi de aynı şekilde.
Biberleri kavurduk ve baharatları da ekledik. Bir iki dakika kavurdum ve hemen üzerine bir paket krema ekliyorum. Yemeklerde kullandığımız normal krema. Kremayı da ekledikten sonra şöyle 3-4 dakika karıştırıyorum. Krema kaynamaya başlayınca kendini çekiyor. Görüntüde gördüğünüz gibi böyle baloncuklar olmaya başladı ve kendini çekmeye başladıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz. Bu arada bir sos, yani bulamaç hazırlıyorum. Un ve su sadece. Una bir miktar su döküyorum ve karıştırıyorum. Bulamaç hazırlıyorum. Bunu lavaşların birbirine yapışması için yapıyorum arkadaşlar. Bunun bir şeyi yok, özelliği yok. İsterseniz yumurta sarısı da kullanabilirsiniz. Yumurta sarısı, o da yapışkanlık özelliği var. Onu da kullanabilirsiniz. Bulamaçı kenara aldıktan sonra lavaşlarımı aldım. Yani iç malzemenizin yettiği kadar lavaş kullanacağız. Lavaşı ortadan ikiye bölüyorum. Külah şeklini veriyorum. Görüntüde gördüğünüz gibi hemen bir tarafına bulamaçtan sürüyorum ve yapıştırıyorum. İsterseniz bu şekilde tam külah şeklinde de durabilir. İsterseniz biraz daha böyle yayvan da yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Bu şekilde çocukların çok hoşuna gidiyor. Biraz tavuklu harçtan koyuyorum. Orta kısmına kaşarı koyuyorum. Tekrar üzerine tavuklu harçtan koyuyorum ve bırakıyorum. Bu kadar kolay ve pratik. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Bulamaçtan kenarına sürüyorum. Hemen yapışıyor. İç harçtan yeteri miktarda koyuyorum. Kaşar peynirinden koyuyorum. Kaşar peyniri koymasanız da olur. Seviyorsanız koyun veya evde varsa tercih size kalmış. Hepsini hazırladıktan sonra 2 adet yumurtanın içine bir fiske tuz attım. Çünkü onu yumurtaya bulacağımız için hem lavaşımız tuzsuz hem yumurta tuzsuz, lezzetsiz olur. Mutlaka tuz ekleyin arkadaşlar. Tuzu ekledikten sonra iyice çırptım. Önce yumurtaya buluyorum. Daha sonra galeta ununa buluyorum. Bu kadar. Bundan sonrasını kızartacağız. Şimdi ben yağ ocağa koydum arkadaşlar. Altını kıstım. Yavaş yavaş yağımız ısınacak. Isındıktan sonra bunları pişireceğim. Şöyle bir iki tane gösterdikten sonra hemen ocağın başına geçiyorum. Bütün hepsini hazırladıktan sonra ocağa geçelim ki daha kolay olsun. Gördüğünüz gibi hem çok kolay hem çok pratik hem de çok lezzetli oluyor.
Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra hemen ocağın başına geçiyorum. Yağım ısınmış. Isınan yağın içine atıyorum. Çok harlı ateşte pişirmiyoruz ki hemen yanmasın. Yani kısa yakın bir ateşte pişiriyoruz. Çok kısık da olmasın. Çok fazla yağ çeker. Çok yağ çekerse de güzel olmaz. Yalnız iyice mutlaka çok iyi ısınmış olması gerekiyor ve kısık ateşte ısınmış olması gerekiyor. Bunlar püf noktası, mutlaka bunlara dikkat edelim. Bir tarafı pişince diğer tarafına çeviriyorum. Pişenleri çıkarıyorum. Bakın hiç içinden çıkmıyor. Ağzı açık, belki dökülür diye korkarsınız ama hiç korkmayın. Hiç dökülmüyor, hiçbir şey de olmuyor. Hemen pişenleri çıkarıyorum ve diğerlerini atıyorum içine. Bunu isterseniz fırına da atabilirsiniz veya tost makinesinde de yapabilirsiniz. Buna benzer bir tarifim daha vardı, ona bakabilirsiniz. Onu da tost makinesinde yaptım. O da gayet güzel oldu. Tercih size kalmış ama bu çıtır çıtır çok lezzetli, çok güzel oluyor. Ertesi güne de kalsa aynı şekilde kalıyor. Hemen bu şekilde hazırladım. Ben yanına şalgam koydum. Siz dilerseniz ayran yapın, dilerseniz başka içecekleri içebilirsiniz. Şöyle çıtır çıtır, dışarıda çok sesler var arkadaşlar. O yüzden çok sesini açamadım. Hemen şöyle kıvamını da göstereceğim. İnanılmaz lezzetli, inanılmaz güzel oldu. Çok pratik ve kolay. Şöyle içindeki kaşarıyla ayrıca bir lezzetli oldu. Dediğim gibi kaşar tercih meselesi. İsterseniz koyun, isterseniz koymayın. Her şekilde çok lezzetli, çok güzel oluyor. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı kaydederek sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum.